Gidiyor Milas'a doğru. Şimdi geldik Kıyıkışlacık'tayız. Kızılağaç'a doğru bakan yer. Bu cephesi Kıyıkışlacık, diğer cephesi Kızılağaç, Kazıklı, Didim'e, Akbük'e doğru gidiyor. Yani Muğla'nın her tarafı yanıyor. Buraların tamamı zeytinlik. Bu zeytinlikler yanarsa zeytiniyle ünlü olan Milas zeytininde de olacak. Sadece yeşilinde değil, en değerli olan zeytininde de olacak. Hayvanları burada otluyor. Burada tarlaları var köylülerin. O tarlaların tamamı yanacak. Bakın burada devletin bir tane ne arazörü var, ne itfaiye var, ne de başka bir şey var. Sadece köylülerin tankerleri, traktörleri var. Onlarla bu yangına müdahale ederek yangını koruma, yani kıstırma altına almışlar. Köylüler bütün traktörleriyle Kıyıkışlacık'ta buraya gelmiş. Bütün traktörler müdahale ediyor. Şu an bir sarp yer, oraya çıkamıyoruz. Ama şu var. Muğla'nın her yeri yanıyor. Ortada Orman Bakanı yok. Orman Bakanı buralara müdahale edemiyor. Biz ilçe başkanımızla birlikte şu an buradayız. Milas ilçe başkanımızla, köylülerimizle birlikte. Bu yangın nasıl çıktı? Nasıl çıktı? Nasıl gördünüz?
Bu yangını biz vekilim Kıyıkışlacık köyünde evimizden gördük. Bir anda ateş topları bir anda yükselmeye başladı. Kozalaklar fışkırdı, dumanlar. Biz de fark edince kendi imkanlarımız dahillerinde tankerlerimizi, traktörlerimizi, kepçelerimizle yangını söndürmek için müdahale etmeye çalıştık vekilim.
Böyle havuz altına aldınız, büyümesini engellediniz.
Tabii, tabii. Devletin herhangi bir arazözü, itfaiyesi, ormancısı hiçbir şekilde bize yardım etmediler.
Yok ortada, var mı bir şey?
Yok, Kesinlikle görmedik vekilim.
Yok. Yok, şimdi bu alan kaderine terk edilmiş. Sadece burada köylüler müdahale ediyor. Eğer köylüler kendi arazilerini, ormanlarını, yeşilini korumasa burada yanacak. Burada çökertme gibi olacak. Türk evleri gibi olacak. Mazı gibi olacak. Marmaris gibi olacak. Köyceğiz gibi olacak. Şu an Kıyıkışlacık kaderine terk edilmiş durumda. Sadece köylülerin müdahalesi var. Bakın.
Evet, yukarıda zaten ışıklar da gözüküyor.
Ha, ben şunu söylüyorum. Şunu üçlü bir konsey, bakanlar çıktı, açıklama yaptı. Yangını söndürmeyle ilgili bir kelime